Merhaba canlar. Özel günlerinizde yapacağınız, uğraştığınız zamana değecek en güzel ve doyurucu lebeniye çorbası. Uygun bir tencereye bir litre haşladığımız et suyundan, bir litre normal çeşme suyundan ekleyelim. Su kaynadıktan sonra didiklenmiş etleri tenceredeki suyun içine ekleyelim. Yıkadığımız pirinci ekleyip pirinçler şişip yumuşayıncaya kadar orta ısıda pişirmeye devam edelim. Çorbanın terbiyesi için iki su bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı un, bir tane yumurta sarısı ekleyelim. Terbiye pürüzsüz hale gelene kadar çırpalım. Çorbanın kesilmemesi için terbiye karışımını çorbanın içine eklemeden önce kaynayan sudan terbiye karışımına katıp çırpalım. Çorbanın kesilmemesi için kaynayan suya terbiye karışımını yavaş yavaş ekleyip hızlıca karıştıralım. Çorbaya haşlanmış nohutları ekleyip beş dakika daha çorbayı karıştırarak kaynatalım. Bu aşamada çorbanın tuzunu da ekleyelim. iki yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı nane. Isıttığımız tavanın içerisine iki yemek kaşığı tereyağını ekleyelim. bir yemek kaşığı naneyi ekleyelim.
Hazırladığımız çorbanın üzerine kızdırdığımız tereyağı ve naneyi ekleyip servis yapalım. Afiyet şifa olsun.